Şu an belki de dünya tarihini değiştirecek bir buluşa bakmaktasınız. Yanında duran bebek kadar sessiz, saf, temiz bir buluşa. Şehrin size unutturduğu sürüş zevkini yeniden yaşatacak bir buluşa. Yollarda sessiz sedasız kayıp gideceğiniz, arkanızda yeni nesiller için tertemiz bir gezegen bırakacağınız bir buluşa. Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. Kocaeli Kaya nokta com nokta tr.
Gebze'de çift liste oldu. Şimdi tabii bizim büyük bir partimiz var hamdolsun. Bu büyük partimizde görev alamadığı için kırılan dökülen olmaz mı? Efendim ben de burada olmalıydım. Niye ben burada yokum deyip de hatta hatta delege yazılmaya, yazılmadığı için soğuyan küsen olmaz mı? Olabilir, bunlar çok normal. Ama onlara şunu söylemek lazım. Bu koltuklar kimseye hak değil. Bunlar bir görevdir. Günü olan, nasibi olan gelir bu işi yapar. Yunus Hoca da belki altı ay önce böyle bir şey düşünmüyordu ama şimdi bizim ilçe başkan adayımız, inşallah haftaya ilçe başkanımız.
Başkanım da az önce ifade buyurdular. Yani sıfır kilometreyiz. Yani siyasi hayatımıza ilk adım attık bugün. Tabii buradaki şu anki heyecanımı maruz görün. Affınıza sığınıyorum bu konuda.
Siyasetçi heyecanlanınca alkış onu rahatlatır.
Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Tabii biz siyasete yeni başlıyoruz ama bizim avantajlı olduğumuz yönlerimiz de var. Sağ tarafımda İsmail abim var, kurucularımızdan. Solumda Muhsin abim var, karşımda İbrahim abi ve diğerleri var. Kurucu kardeşlerim hepsi burada. Hepsi bana yardımcı olacaklarına dair söz verdiler. Biz hep ilişkilerimizi sıcak tutacağız. Kendilerinden yardım isteyeceğiz. Bu aşamada inşallah beraberce Kandıra'nın varsa sorunlarını ortadan kaldıracağız.